Duygusal açlık da duygusal ihtiyaçlardan kaynaklanıyor. Yani üzüntü, yalnızlık, can sıkıntısı gibi durumları hissettiğimizde ilk aklımıza gelen şey bir şeyler yemek oluyor. Evet, onları yiyince rahatlıyoruz ama sonrasında büyük pişmanlıklar duyuyoruz. Duygusal yeme aslında duygularla başa çıkmak için geliştirdiğiniz bir strateji. Yürüyüş yapmak, meditasyon yapmak, günlük tutmak veya bir arkadaşınızı aramak gibi duygularınızla başa çıkmak için farklı stratejiler geliştirmeye çalışın. Merhaba, ben diyetisyen Melek Sona. Kanalıma hoş geldiniz. Bu videomun konusu sezgisel beslenme. Daha önce size farkındalıkla beslenme ile ilgili bir video çekmiştim. Hem farkındalıkla beslenme hem sezgisel beslenme bizim hayatımıza sonradan giren yeni olumlu yeme davranışları. O yüzden aslında birbiriyle de bağlantılılar. Eğer farkındalıkla beslenme videosunu izlemediyseniz onun linkini de şuraya bırakıyor olacağım. Oradan tıklayarak ulaşabilirsiniz. Peki sezgisel beslenme nedir? Öncelikle şunu belirteyim. Bir diyet çeşidi değil. Yani size ne zaman, ne kadar veya neyi yemeniz gerektiğini söylemiyor. Besinlerle, vücudunuzla ve kendinizle barışmanızı isteyen bir yeme davranışı. Açlık ve tokluk sinyallerinize göre beslenmenizi öneren bir yeme düzeni de diyebiliriz. Yani acıktığında yemek ye, doyduğunu anladığın anda yemeği bırak diyor bize. Tabii bunu anlayabilmek için öncelikle fiziksel açlık mı yaşıyoruz yoksa duygusal açlık mı yaşıyoruz? Bunların ayrımını çok iyi yapmamız gerekiyor. Bu bizim hem de farkındalığımızı artıracak bir şey. O yüzden önce fiziksel açlığın tanımını yapalım. Fiziksel açlık vücudunuzda yavaş yavaş gelişen, biyolojik olarak oluşan, mide guruldaması, yorgunluk, bazen sinirlilik gibi sinyallerle kendini belli eden açlıktır. Bir şeyler yediğimizde o açlık geçiyor. Duygusal açlık da duygusal ihtiyaçlardan kaynaklanıyor. Yani üzüntü, yalnızlık, can sıkıntısı gibi durumları hissettiğimizde ilk aklımıza gelen şey bir şeyler yemek oluyor. Evet, onları yiyince rahatlıyoruz ama sonrasında büyük pişmanlıklar duyuyoruz. Sezgisel beslenme herhangi kronik bir rahatsızlığınız varsa kesinlikle sizin için uygun değil. Sezgisel beslenmeyi kimler uygulayabilir? Kilo alıp vermekten sıkılmış, duygusal yeme ile ilgili sıkıntısı olanlar, Besinlerle iyi ilişki kurmak isteyenler ve fazlaca bir şeyler yiyip sonrasında da pişman olan kişiler sezgisel beslenmeyi uygulayabilirler. Ben bundan sonra sezgisel beslenmek istiyorum, kendi hislerime güvenmek istiyorum, vücudum bana neyin ihtiyacı olduğunu söyler diyorsanız sezgisel beslenmenin 10 tane temel ilkesi var. Şimdi size bunları anlatacağım. Birincisi, diyet zihniyetini reddedin. Diyet zihniyeti sizin için uygun olan bir diyet olduğu düşüncesidir. Aslında diyet piyasası da tamamıyla bundan besleniyor. Sürekli popüler diyetler çıkıyor ve siz de uygulamaya çalışıyorsunuz. İşte Dukan diyeti, Karatay diyeti, şok diyetler, hurma diyeti vesaire bir sürü diyet çeşidi var. Ve siz de bunları uygulayarak bunların size iyi geleceğini hissediyorsunuz. O yüzden sezgisel beslenme de diyor ki diyet zihniyetinden vazgeçin. Sizin için en uygun olan diyet, diyetisyeninizle birlikte size özel hazırlanan diyettir. Çünkü bu diyet hem sürdürülebilir oluyor, hem uygulanabilir, hem de ulaşılabilir oluyor. O yüzden diyet zihniyetinden kesinlikle vazgeçin. İkincisi, açlığınızı onurlandırın. Açlık düşmanınız değil, açlık biyolojik olarak gelişen bir durum. İnsanlar açlık hissi sayesinde aslında yüzyıllarca neslini devam ettirebiliyorlar. O yüzden açlık sizin düşmanınız değil. Siz uzun süre kendinizi aç bıraktığınızda sonrasında bu durum zaten sizin çok aşırı bir şekilde yemenize sebep oluyor. 3. Yemeklerle barışın. Yemeklerle savaş değil, barış ilan edin. 4. Gıda polisine meydan okuyun. Şu yemek iyidir, şu yemek kötüdür gibi düşüncelerden vazgeçin. 5. Doygunluğunuza saygı gösterin. Vücudunuz size ne zaman aç olduğunu söylediği gibi aslında ne zaman doyduğunu da söylüyor. Bunu anlayabilmek için doyduğunuzu anladığınız anda doygunluk sinyali almaya çalışın. 6. Memnuniyet faktörünü keşfedin. Size iyi gelen bir yemek yiyin. Yemek yemek için oturun, vakit ayırın. Ve siz de fark edeceksiniz ki o yemeğin sizi tatmin etmesi için çok da fazla miktarlarda yemenize gerek kalmayacak. 7. Yiyecek kullanmadan duygularınızı onurlandırın. Duygusal yeme aslında duygularla başa çıkmak için geliştirdiğiniz bir strateji. Yürüyüş yapmak, meditasyon yapmak, günlük tutmak veya bir arkadaşınızı aramak gibi duygularınızla başa çıkmak için farklı stratejiler geliştirmeye çalışın. 8. Bedeninize saygı gösterin. Vücudunuzu eleştirmek yerine onun olduğu gibi yetenekli ve güzel olduğunu kabul edin. 9. Sevdiğiniz bir egzersiz ile farkı hissedin.
Size iyi gelen, sizi iyi hissettiren bir egzersiz türü bulmaya çalışın ve bu egzersizi yaparken de odağınızı kilo vermekten çok bu egzersizin sizi daha iyi, daha enerjik hissettirmesine kaydırın odağınızı. Sonuncu ilke de sağlığınızı onurlandırın ve nazik beslenin. Yediğiniz yemeğin tadı güzel olmalı ve sizi iyi hissettirmelidir. Fiziksel açlık veya tokluk sinyallerini ayırt edebilmek, fiziksel açlık ve duygusal açlığın ayrımını yapabilmek sizin hem farkındalığınızı daha çok artırır hem de yaşam kalitenizi artırmaya yardımcı olurlar. Çünkü sürekli besin düşünmeyeceksiniz. Açlık ve tokluk sinyallerinize göre besleneceksiniz. Sürekli besinlerle ilgili kötü düşünceleriniz olmayacak. Besinlerle ilgili düşüncelerinizi olumlu yöne değiştirdiğinizde siz de göreceksiniz ki aslında bu sizin hayatınıza da çok olumlu ve pozitif yönde yansıyacak. Ne diyorlar? Olumlu düşünün, olumlu şeyler sizi bulsun. Düşüneceğiniz şeyler daha güzel şeyler olsun. Güzel şeyler düşünün, olumlu şeyler düşünün ki olumlu şeyler de sizi bulsun diyerek de videomun kapanışını yapayım. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.